Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim bir kulu bir günah ile ayıplarsa o günaha düşmeden ölmez buyuruyor Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Sen ayıpladın bir adamı, sen de ona bulaşmadan ölmez. Çünkü Peygamberimiz uyarıyor. Muhterem Müslümanlar, Allah günahları bağışlayan, Allah tevbeleri kabul eden. Bakın Peygamberimiz buyuruyor ki İmam Müslim'in sahihinde geçer. Allah şöyle buyurdu diyor Peygamberimiz. Şöyle buyurdu. Ene inde zanni abdi bi. Kulum beni nasıl düşünüyorsa ben öyleyim. Ve ene ma'ahu hayne yezkuruni. Ve kulum beni andığında diyor Cenab-ı Allah, ben onunla beraberim. Sen Allah dedin ya, Allah seninle beraber. Hani Mevlidi Şerif var, Süleyman Çelebi'nin programlarda okunur. Diyor ki orada Süleyman Çelebi, bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür bedenden cümle günah misli hazan. Bir kul gönülden bir sefer aşk ile Allah dese, günahları sonbahardaki yaprakların dallardan düştüğü gibi kulun üzerinden akıp gider diyor Süleyman Çelebi. Ama samimiyetle olmalı, ihlasla olmalı. İşte Allah ne buyuruyor? Ve ene ma'ahu hine yezkuruni. Kulum beni andığında ben onunla beraberim. İn zekerani fi nefsihi zekertuhu fi nefsi. Kulum beni içinden anarsa ben de onu içimden anarım. Yani gizli beni anarsa ben de onu gizli anarım diyor Cenab-ı Allah. Ve in zekerani fi mele'in zekertuhu fi mele'in hum hayrun minhum. Eğer kulum beni kalabalık içinde anarsa ben de kulumu